Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Dur. Dur, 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 dur. Videoyu değil. Sadece sen dur. Ey güzel arkadaşım, hemen iki defa tıklayıp 10 saniye 20 saniye ileri alma. Hoca burada fındık fıstıktan konuşuyor, ben direkt videodaki sorulara geçeyim deme. Çok çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bugün bebek adımlarında 3. adımdayız. İlk iki adımı geride bıraktık ki ben ısrarla üstüne basa basa söyledim. Diğer problemler serilerinden farklı bir seri yapalım. Bu sefer gerçekten seni alıp buradan bir üst basamağa taşıyalım dedik. Doğru mudur? Peki bu amaçla çıktığımız yolda elimizde kalem, önümüzde kağıt, videoları izledin. Israrla söylemiştim ki bir daha çöz bu soruları. Çünkü biz seninle birlikte sayı problemlerinde karşına gelebilecek hemen hemen her soru tipine bakmadık mı? Bakmaya da devam edeceğiz. Şimdi bunları pekiştirme zamanı. Şimdi sorularla baş başa kalma zamanı. Elinde herhangi bir problem kitabı olabilir ya da bizimki. Şimdi ödev verme zamanı. Ödevlerle, sorularla pekiştirmezsen bu işin olmayacağını, diğer serilerden hiçbir farkının olmadığını bil. Yine vazgeçip belki gideceksin ama TYT'de ya da DGS'de ya da KPSS'de hiç fark etmez. Problem yapmak istiyorsan karşına gelecek her sınav için bu zemini gerçekten sağlam oluşturacağız. Şimdi senden istediğim şey, bizim kitapta sayı problemlerinde 12. sayfayı açıyorsun. 4 tanecik soru var ki burada bir tanesini ben sana çözeceğim bugün. Burası rehber soru. Bunu yine benle birlikte çözebilirsin. Burayı yine çözümlerine bakabilirsin. Ama diğer vereceğim ödev sayfasına geçiyorum. Sayfa 14, sayfa 15'te test 1. Yani gönder gelsin test 1'imiz var. Sadece sayı problemleriyle alakalı. İçinde kolay, zor, karışık sorular var. Sen artık hazırsın güzel arkadaşım ama ödevleri, soruları çözmek demek şu değildir. Hadi birinci soruyu çözmeye çalışayım. Buldum cevabı. Hemen cevap anahtarı. Dur, ne yapıyorsun? Hemen cevap anahtarına bakma. Birinci soruyu çözemedim. Hemen kare kodu okutayım hocam, çözümleri izleyeyim olmazsa doğru kaynak üstünde. Hayır, bunu da istemiyorum. O sorularla sen baş başa kalacaksın. Elbette ki çözüme bakacaksın ama hemen değil. Bir tur daha atacaksın. Çözmeye çalıştın. 10 tane soru var güzel arkadaşım burada. Çözebildiklerim var, çözemediklerim var. Koy, at fasikülü kenara, git kafayı dağıt gel. Sonra tekrar aç. O bakamadığın soruları sen çözmeye çalış. Çünkü en değerlisidir. Senin çözdüğün soru en zor sorudur. Senin çözebildiğin soru en değerli sorudur. Lütfen bu dediğimi kulağına küpe yap. Şimdi hazırsan, ödevler de yapılacaksa söz veriyor musun? Bunları paylaşacak mısın Instagram'da, bir göreyim seni be. Ya da videonun altına o sözü görebilir miyiz? Ödevler bitti hocam. Soruları çözdük hocam. Yapamadıklarımıza ikinci turu yaptık. Sonra izledik çözümleri, içselleştirdik soruları diyorsan sayılar 3. Tabii bu videodan sonra yazacaksın sen o yorumları, tamam mı? Hadi bakalım, gönder gelsin. Bayağı bir başını ağrıttım, kusura bakma diyorum. Ama burası da önemli. Çünkü tek başına gitmez problemler sadece videolarla, sorularla. Onları da nasıl yapacağımızı gerçekten sağlam planlamamız gerekiyor. Bu iş bittiğinde dedirtmek istiyorum sana. Mehmet hocam oldu be, çak bir beşlik.
O taraf olmaz. Gel. Çak bir beşlik. Bu eldiveni de sevmiyorsunuz ama mecburum. Çak bir beşlik dedirtmek istiyorum. Oldu bu iş dedirtmek istiyorum. Anlaştık mı? Şimdi eldivenimizi geri takalım. Bu arada hep soruyorsunuz eldiveni. Ey güzel arkadaşım. Havalar sıcak malumun. Grafik tablet üstünde elim kaymıyor bazen. O yüzden bu eldiven bayağı işe yarıyor. Ha, bilardo eldiveni değil yani bu, öyle söyleyeyim. Sayı problemleri 3. Uzun bir ders olmayacak ama çok güzel sorular çözeceğim seninle birlikte. Gönder gelsin dedik. İlk sorumuz gelsin. Aslında bu soruda bizim ilk rehber matematik olarak çıkarttığımız bir deneme vardı. İşte içerisinde birçok denemeden de sorular vardı. Bu oradaki bir sorumuz arkadaşlar. Çok tatlı, tam bir sazangiller sorusu. Hazırsan başlıyorum soruyu çözmeye. Hatta bugünkü videoda şunu yapabilirsin. Önce sen dene, sonra çözümü izle. Evet, bu daha güzel olacak. Kesinlikle. Dur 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 videoyu. İzle. Daha doğrusu çöz. Sonra dön bir de benden izle. Anlaştık, hadi başlayalım. Artık hazırız çünkü sayı problemlerine. 40 TL sabit ücretli bir telefon operatörünün konuşma tarifesi aşağıdaki gibidir. Ücretsiz, ücretli, aynı operatör, farklı operatör. Tabloyu görüyorsun. Bu telefon operatörünün bir abonesi bir ay içinde toplam 600 dakika konuşuyor. Yani biz kaç dakika konuştuk? Toplamda 600 dakika konuştuk. Kaç TL fatura ödemişiz? 100 TL'lik bir fatura ödemişiz. Tamamdır. Buraya kadar her şey normal. Halbuki sabit ücretin 40 TL olduğunu hatırlatırım. Demek ki üstüne bir şeyler yapmış. Buna göre önemli bir cümle. <laughs> Her iki operatörle de konuşan bu abone kaç dakika farklı operatörle konuşmuştur? Farklı operatörü bulmaya çalışacağız. Söyleyemiyorum ya. Operatör. Tamam oldu. Nasıl? Nasıl bulacağız hocam? Bak şimdi. Sabit ücret kaç TL arkadaşım? 100 TL midir? Aynen öyle. Kaç dakika, pardon sabit... Sen faturayı kaç TL ödedin? 100 TL. Sabit ücret kaç TL? 40 TL. Şimdi doğru söyledik. Birbirinden çıkardığımda geriye kaç TL kalacak? 60 TL. Burasını biz ekstra konuştuk. Ekstra konuşmuş bu adam. Anlaştık mı burada? Anlaştık. Peki her iki operatörle de konuşmuş ve ekstra fatura yazdığına göre ücretsiz dakikalarını ne yapmış bu arkadaş? Bitirmiş. Şimdi ücretsiz bir 300 dakikası var. Bir de üstüne farklı operatörlerle konuştuğu için 150 dakikası var. Bunları topladığımda 450 dakika zaten kesin konuşmuş. Ama toplamda 600 dakika konuştu diyorsun hocam. Bu 450 dakikayı ben buradan çıkarırsam acaba ekstra fazladan kaç dakika konuştuğunu bulurum. Kaç dakika fazladan konuşmuş? 150 dakika. Şimdi düşünüyorum. Ya arkadaş aynı operatörle x dakika konuşsun. Evet, denklem vereceğim. Denklemlerden eşitlikler bulmaya çalışacağım. Farklı operatörle y dakika fazladan konuşsun. Fazla y dakika, fazla x dakika fazladan konuşsun. Burası faturalandırılacak. Ama ben öncesinde şu denklemi kullanacağım. X dakika aynı operatörle fazladan konuştu. Y dakika aynı operatörle fazla dakika konuştu. Demek ki x artı y 150. Bunu yazabildim mi? Buraya kadar gelebildim mi soruda?
Güzel, devam. X artı Y 150 dakika. Güzel. Şimdi bunu bir de paraya dökmek lazım. Kaç lira fazla ödedin arkadaş sen? 60 TL. Peki bu 60 TL'yi operatör nasıl hesapladı? Gerçi onlar biraz farklı hesaplıyor. Fazla geliyor benim faturalarda hep ama. <laughs> Gönderme yaptık burada. 300 dakika üstü için 0,25 TL. Arkadaşlar kuruşa bu tarz buçuklu sayılara girdi mi rasyonel kullanmak en mantıklısı. Örneğin 25 kuruş deseydi ya da 0,25 TL deseydi 1 bölü 4 TL. Bunu da 1 bölü 2 TL alırsınız, siz rahat edersiniz, aklınızda bulunsun. X dakika fazla konuştu. X dakika 1 bölü 4 TL'lik operatörle konuştu. X çarpı 1 bölü 4. Artı Y dakika 1 bölü 2 TL'lik operatörle konuştu. Y çarpı 1 bölü 2. Al sana fatura. X'li y'li denklem sağda var. Dur onu bir işaretleyelim. X'li y'li denklem solda var. Süperiz. Ama gel gelelim. Mehmet Hocam sevmiyor biliyorsun. Ben rasyonel sayılarla uğraşmam arkadaş. Sevmem. Bölü 4 var, bölü 2 var. Hepsini kurtarmak için her şeyi 4 ile çarparım. Kim ne der bize? 4 kere 6 24, 240. 4 ile çarptım. Sadece x kaldı. 4x değil. Artı 4 ile çarptım, sadeleştirdim. Burada ne kaldı? 2y kaldı. Al sana bir denklem daha. Ey güzel arkadaşım, birinci denklem burada, ikinci denklem burada. Ben buradan y'yi mi x'i mi çekeceğim? Ne diyordu? Farklı operatörle. Farklı operatörle biz y dedik, y'yi çekelim. Hadi gel. Hocam x artı y'ye 150 dedin. Üst katı da şunu yazalım. X artı 2y'ye de 240 dakika demiştik ya da TL demiştik. Çıkar birbirinden. Çıkardım. Cırt sana cırt sana. 2y'den bir tane y çıktı. Y kaldı. 240'tan 150 çıktı. 90 dakika kaldı. Ey güzel arkadaşım. Cevabımıza 90 diyen arkadaşlar. Dönüyorum sizlere. Sazanlandınız efendim. Ama hocam y dakika işte fazla diğer operatörle konuştuğunu bulmadık mı? Bulduk. Seçeneklerde de 90 vardı bu denemede. Birçok arkadaş 90'a atlamıştı. Ey güzel arkadaşım. Evet, farklı operatörle fazladan y dakika 90 dakika konuştu. Bir de ücretsiz konuştuğunu niye saymıyorsun? Onu da saymak zorundayım. 150'yi de üstüne eklediğimde 240 dakika diğer operatörle konuşmuştur bu arkadaş diyorum. Noktayı vuruyorum. Aman diyeyim. Sazanlanmadığınız günlerde görüşelim. Sazanlar el kaldırsın bu arada. Devam mı? Hadi gelsin. Kaç soru var bugün? Sadece 7 sorumuz var. Hatta 5 sorum var. 6 sorum vardı. Tam hatırlayamadım. Çok çok kolay bir soru bak. Hiç korkma, hiç ürkme. Bu tarz kefeli sorularda, terazi denge sorularında sadece doğru şey yapmamız lazım. Bakalım. Üzerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Evet, A kefesi 45 gram, B kefesinde 20 artı 45 gram, 25 gram var. Otomatikman <laughs> aslında burası da ne? 45 gram, terazimiz dengede. Aşağıda verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri, buradaki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktadır diyor. Buna göre bu işlem sırasında A kefesine B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? Biliyorum hocam, sorunun hikayesi kafa karıştırmıyor mu? Biraz karıştırıyor olabilir ama inanın bu kadar uzun bir sorunun çözümünün bu kadar kısa olabileceğine inanamayacaksınız.
Şimdi burada kaç gram var? 45 gram var. Burada kaç gram var? 25 artı 20 gram var ki toplamda yine kaç gram var? 45 gram var. Ben şanssız bir insanım. İlk seferde tutturamam genelde. Yine tutturamayacağız. İzle. B'den bir tanesini karşıya alacağız. Misal ya arkadaş benim canım bunu karşıya almak istedi. Topladım, altına yazdım. Buradaki artık yeni ağırlığımız kaç oldu arkadaş? Bir dakika. Bir elde var. Donmadım, donmadım bir dakika. 60, 70 gram yaptı. Kabul müyüz A kefesinde? Peki burada kaç gram kaldı? 25'i karşıya attığıma göre hocam burada 20 gram kaldı. Benim bu terazileri dengelemem için sağ kefeye yani B kefesine artı 50 basmam lazım. Ama gel gelelim seçeneklerde ya da aşağıdaki o ağırlıkların içerisinde 50 gram yok. Ha, o zaman böyle değil. Aynen öyle, böyle değil zaten. Yine AB kefelerini çizdim. 45'imi buraya çizdim. Buraya 20 artı 25'imi yazdım. Dengedeler. Ama ben bu sefer karşıya 20 gramı atacağım. Ben karşıya 20 gramı atarsam güzel arkadaşım burası 65 gram yapar. Ben bu taraftan o 20 gramı düşersem burada kaç gram kalır? 25 gram kalır. Ve şimdi sorguluyorum. Acaba buradaki ağırlıklardan hangisine ihtiyacım var? Ya arkadaş ben buradaki 40 gramı buraya koyarsam burada B kefesi artık soldaki A kefesiyle dengelenmez mi? Dengelenir. O zaman doğru cevabımız nedir? 40 gramdır diyorum. Noktayı vuruyorum. Ya hocam bu kadar da kolay gelmez ki. Sakın deme. Çık bir sorulara bir bak. Devam. <laughs> Gönder gelsin. Aldın sen. Aldın. Bir laboratuvarda erkek ve dişi kobay fareler üzerinde yapılan bir ilaç deneyiyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ödev sorularında buna çok benzer bir soru var. Bu soruyu çok iyi anla. Ödev sorusuna döndüğünde bu soruyu rahat rahat çözmeni istiyorum. Sakın ola cevaplara bakma. Cevap anahtarı sen olacaksın burada ya. Ben doğru çözdüm. Zaten bir problemi ya çözersin ya da çözemezsin. Yanlış çözmeyi düşünme bile. Belki işlem hatası olur. Erkek farelere her 12 saatte. Şimdi erkek fare varmış, bir de dişi farelerden bahsediyor. Erkek farelere 12 saatte bir, dişi farelere 8 saatte bir, bir adet tablet veriliyor. Buraya 12 saat yazıyorum. Aklımda kalsın, bir daha dönmemek için soruya. Buraya da 8 saatte bir bir tane tablet veriyoruz. Bingo mu? Bingo. Erkek farelere 0,5 gramlık. Erkek farelere 0,5 gramlık tabletlerden, dişi farelere 1 gramlık tabletlerden veriliyor. Bingo mu? Bingo. Niye? Ben notlarımı aldım mı? Bir daha oraya dönmeme gerek yok. Onun bingosu. Neyin bingosu olacak? Bu farelere bir günde toplam 85 gram ilaç veriyoruz. Ve bu ilaçların yanında toplamda da 95 tane tablet dağıtıyoruz. Tablet vermiş oluyoruz. Bu deneyde toplam kaç fare kullanılmıştır? Ey güzel arkadaşım, şimdi düşünelim.
Tabii biz deneylerde canlıların kullanılmasından yana değiliz ama illa insanlık için bir çözüm varsa yapacak bir şey var mı acaba? Çok kritik bir kelime aslında değil mi orası? Neyse biz bunlara dalmayalım. Şuradaki kritik cümleye bakalım. Bir günde, bir dakika ya. Sen bir gün derken saatte verdiğine göre aslında bir günü kaç saat kabul edeceğim? 24 saat. Ya bir gün 24 saatse sen bunu 12 saatte bir tablet veriyordun. Demek ki 12 saatte bir tablet verdiğine göre buna kaç tane tablet vereceksin? 2 adet tablet vereceksin. Döndüm dişi farelere. 24 saatte veriyoruz. 8 saatte bir tablet veriyoruz. 3 kere 8 24. Demek ki bunlar bir günde kaç tane tablet tüketecek? 3 adet. Kaç tane erkek fare olsun? X tane. Kaç tane dişi fare olsun? Y tane. Şimdi denklem kurmaya çalışayım ben. Önce tablet sayılarından gidelim. 95 tane tablet kullanmışız. Peki bu tabletleri nasıl kullandık? Bir tanecik fare bir günde kaç tablet kullanıyormuş? 2 adet tablet. Kaç tane erkek farem var? X tane. 2x tane erkek farelere tabletleri verdik. Artı dedim, 95 tablete ulaşmaya çalışıyorum çünkü. Dişi farelere bir günde 3 tane tablet veriyoruz ve dişi farelerin sayısı Y olduğu için Y ile çarpıyorum. Toplam harcadığım tablet sayısını buldum. Alıyor mu zihinler? Açık mı? Kabul ediyor musun bu bilgileri? Devam o halde. Bunu kullandım mı kullandım. Bak resmini çizdik adeta probleminin. Resmini çizsen kurtul. 85 gram. Şimdi 85 gramı dağıtmaya çalışacağız. İyi güzel arkadaşım. Şurada bir şey okumuştuk. Erkek fareler 0,5. Tabletin ağırlığı kaç gram? 0,5 gram. Biz erkek tablet olur mu? Erkek farelere 2x tane tablet kullandık ve bu tabletlerin ağırlığı 0,5 gram. Hayır hayır. 1 bölü 2 gram. Ben rahat edeceğim. Artı toplam kaç gram kullandığımı bulmaya çalışıyorum. Dişi farelere ben toplamda 3Y tane dişi farem var ve her biri 1 gramlık tablet kullandı. 3Y tablet her biri 1 gramdansa toplam harcadığım gram 85 gram. Ben bir çizgi çekiyorum. Şunları bir gönderiyorum. Yine yukarıdaki 95'imi yazacağım. 2x artı 3y'mi yazacağım. Aşağı satıra geldiğimde artık buçuklu sayı kalmadı. Burada sadece x kaldı. Burada sadece 3y kaldı. 2 tane denklem, 2 tane bilinmeyen. Ne yapacağımız açık seçik ortada. Diyorum ki alt alta çıkaralım arkadaş biz bunu. Cırt sana cırt sana. Burada 10 kaldı. Burada x kaldı. X dediğim neydi? Erkek farelerdi. Biz erkek fare sayısını bulduk. Kaç fare diyor? Dişileri de bulacağız. Şimdi 2 ile çarpsam 10'u 20 tane yapar. 20'yi karşıya atsam 75 tane yapar. 75 eğer 3'e uyuma bende kal. Biliyorum uzadı soru ama böyle 3'e 75 ise y eşittir 25'tir. Bu nedir arkadaşım? Dişi farelerin sayısı. Ve artık zamanı geldi. 10 tane erkek fare, 25 tane dişi fare, toplamı ne yaptı? 35 tane fare yaptı. Bana ne olur olabildiğini söyle. Bana ne olur o baştan beri ilk iki adımı gerçekten harfiyen uyguladım hocam. Bu üçüncü adımda gerçekten bunların işe yaradığını gördüm diyorsan yüzündeki o mutluluk tablosunu merak ediyorum ya.
Umarım o mutlulukla devam edeceğiz. Sonunu da böyle getireceğiz. Sen yeter ki vazgeçmeyeceksin. Çok kıl bir soru. Hani böyle çok ince bir yeri var. Yakalayamayacağın an, yakalayamadığın an gider. Sazanlanırsın. Dikkat. Bir sınıftaki her kız öğrencinin sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının 3 katıdır. Bir dakika, devre zaten ilk cümlede yanıyor. Bir şey göstereceğim. Şurası erkek öğrencilerin sayısı, burası kız öğrencilerin sayısı. Hiçbir şey bilmediğim için erkeklere E tane, kızlara K tane kız var bu okulda. Anlaştık mı? Bak şöyle yaptık. K, E tane, K tane. X, Y ile uğraşmayalım. Kafam karışmasın. Anlaştık hocam. Kız öğrencinin sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısı. Buradan bir tane kız öğrenci düşünüyorum. Bunun kaç tane erkek arkadaşı var? E tane erkek arkadaşı. Tamam hocam. Kız arkadaşlarının sayısının 3 katıdır. Bir dakika. Sen buradan bir tane kızı seçtin ya. O kız kendini hariç tutuyor. Diyor ki ben hariç bütün kızların sayısını 3 ile çarpınca erkeklere eşit oluyor. Bunu söylese çok kolay olur. Böyle söylerse herkes çözer. Diyor ki kız öğrenci, kız arkadaşlarının sayısı kaç tane kız arkadaşı var? K eksi 1 tane kız arkadaşı var. Bunun 3 katı erkeklere eşit diyor. Al sana bir eşitlik, al sana bir denklem. Ama dur. Çözeceğiz bu denklemi, acele etme. Her erkek öğrencinin erkek arkadaşlarının iyice kıllaştırmış. Her erkek öğrencinin erkek arkadaşlarının derken ne demek istiyor? Yine bir tane erkek seç demek istiyor. Bunun kendisi hariç erkek arkadaşları kaç tanedir? E eksi bir tanedir hocam. Sayısı kız arkadaşlarının sayısından 22 fazla. Bir erkeğin kız arkadaşları K tane ise bunu 22 ile arttırınca erkeklerin sayısına eşit oluyormuş. Sınıf mevcudunu soruyor. E'yi bul, K'yi bul, topla soru bitsin. Hocam iki denklem var, iki bilinmeyen var, hallederiz dediğini duyar gibiyim. Hadi gel buradan E'yi yalnız bırakalım. K artı 23'tür E dediğim şey. Giderim burada yerine yazarım arkadaş. Ben buraya E yerine K artı 23'ü yazabiliyorum. Bunu da dağıtıverelim bir zahmet içeriye. 3K eksi 3. Baktım şöyle bir. Hocam sen gel. Hocam derken <laughs> kızlar gelin bakalım bu tarafa. 3K'den 1K gitti. 2K kaldı. Bu arkadaşı karşıya aldık. 26 yaptı. Kızların sayısı 26'yı 2'ye böldüm. Kaç taneymiş? 13 taneymiş. Bunu bulduktan sonra işler zaten kolay. Erkeklerin sayısını bulalım. 13 tane kız öğrenci var. 23 tane erkek öğrenci var. 6, 36 tane de erkek öğrenci var mıymış? Varmış hocam. 13 tane kız, 36 tane erkek. Doğru mu bulduk ya biz bunu? İşlem hatası yok değil mi? Tamam, devam. 2, 6, 3 daha 9 yapar. 3, 1 daha 9 yapar. 49 kişi varmış bu sınıfta. Kalabalık bir mevcut ama galiba hallettik işi. Tamam mıyız? Yine kısa bir ders olsun diye uğraşıyorum ama ne gelir elden? Problem çözüyoruz. 5 tane çözsem 5 dakikadan 25 dakika yapar. Anlattığım için 5 dakika. Sen sınavda 1, 1,5, 2 dakikada bitireceksin. Dur, 2 tane birden geçtim. Hadi bakalım. Senin ödev sorularından biriydi. Ama bunu gel beraber çözelim. Hani bu soruyu görünce hocam bu geometri sorusu değil mi? Hayır, sayı problemlerini dilerlerse böyle de sorabilirler. Misal.
Çevresi 46 santim olan dikdörtgen şeklindeki cep telefonu. Evet, 46 santim. Şekil 1'deki kaleme paralel olarak konulursa kaleme olan uzaklığı 19 santim. Şekil 2'deki gibi kaleme dik olacak şekilde konulursa kaleme uzaklığı 6 santim oluyormuş. Süper. Her iki durumda da cep telefonunun sıranın sol kenarına olan uzaklığı sabitmiş, değişmemiş. Cep telefonunun alanını bulun diyor. Evet, dikdörtgen alanını falan istiyor bizden ama şunu şöyle düşünelim mi? Ya bunun kısa kenarı x santim, bunun uzun kenarı y santim olsun. Şimdi şöyle bir tespit yapmak istiyorum. Şuradan kaleme olan uzaklık kaç santim şekil 1'de? Hocam x santim buradan pay var. 19 santim buradan pay var. X artı 19 santim. Kabul müsün? Kabul, gel. Devam ettim. Hocam uzun kenara ne demiştik? Y demiştik. Peki biz şimdi neyi merak ediyoruz? Şuradaki toplam payı, toplam uzaklığı merak ediyoruz ki bu uzaklık değişmiyor. Y artı 6 santim de bu mudur arkadaşım? Evet budur. O zaman diyorum ki buradaki değerle buradaki değer aslında birbirine eşit hocam. Aynen öyle. O zaman yazalım. Y artı 6 eşittir x artı 19'a. Ve bir numara daha çekiyorum buradan. Y diyorum. X artı kaça eşit? 13'e eşit. Ama burada bir dur. Şimdi hocam ben bunu çözemem. Burada bitti. Bir veri daha lazım bize. O veri de şu. Çevresi 46. Sen bir dikdörtgenin çevresini ne yapıyorsun hesaplarken? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorsun. O da 46'ya eşit. Cırt sana cırt sana. X artı y'nin toplam değeri ne olacaktır? 23. Bir dakika. X yerine pardon y yerine x artı 13 yazarız biz. Buradaki denklemi kullanabiliriz diyoruz. O zaman kullanalım. X'imi yazdım. X artı 13'ümü yazdım. Karşıya da 23'ümü yazdım. Aldım attım karşıya. 2x eşittir 10. X eşittir 5 santimdir. Al sana kısa kenarı buldum. Uzun kenarı mı istiyorsun? <clears throat> Çok özür dilerim. X yerine 5 yazdım. Uzun kenar ne çıktı? 18 santim çıktı. Biz alan istiyoruz. Alanı da buluruz. X çarpı Y dikdörtgende kısa çarpı uzun kenar. 5 çarpı 18. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 1 5 4 tane yaptı. 90 santimetre kareymiş bu verilen cep telefonunun alanı dikdörtgen şeklindeyse. Ki öyle diye belirtmişti zaten. Tamam mıdır? Hallettik mi bu sayfayı da? 6. sayfa biter. Gönder gelsin bugünün son benim çözeceğim sorusu. Ardından senin çözeceğin gönder gitsin sorusu gelecek. Buyurun. Emine Hanım. Nasıl gidiyor? Ben çok merak ediyorum ya. Sizden o dönütleri, o yorumları göremiyorum. Lütfen lütfen bu videonun altına o yorumlarınızı görmek istiyorum. Hocam gerçekten oluyor. Çok verimli oluyor. Ya da hocam şunu şunu yapalım. Bir öneri, bir istek, bir şikayet kutusu bırakalım aşağıya. Sizler taleplerinizi yazınız. Bizler daha fazlasını yapalım. Yani ben daha fazlasını yapayım. Dakikalar uzun hocam. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışıyorum. Onu hep okuyorum zaten ama olduğu kadar problem hakkını vermeden bitirmek de içime sinmez. Kusura bakma. Emine Hanım bir kalıp kek tarifi için aşağıdaki malzemeleri kullanıyor. 2 bardak un ya da 3 tane nişasta. Bir paket kabartma tozu, 4 adet yumurta.
Evet, bir şey için bunlar gerekliymiş. Ben burayı şöyle çizerken üstünde çizdim. Hiçbir işe yaramadı. O yüzden şöyle çizeyim. Heh, şöyle üstünde çizdim. Güzel gözüktü. Emine Hanım 8 bardak un. 8 bardak unu var. 6 paket kabartma tuzu var. Kabartma tuzu var 6 paket. 30 tane yumurtası var. 30 tane yumurtası var. Bingo, tamam. Unun tamamı ile bitene kadar kek yapmış. Un bittikten sonra yeterli miktarda nişasta kullanmıştır. Bir dakika. Sen bir gel kek yap bakalım Emine abla. Emine ablamız aldı 2 tane bardak unu. Una U yazalım unutulmasın, un. Ardından bunun için ne gerekiyor? Bir paket kabartma tozu gerekiyor. 4 adet yumurta gerekiyor. Unun bitti mi senin? Hayır. 8 bardak unun vardı, biz ikisini kullandık da. Hocam bir tane daha ikilik kullan bakalım. Bir tane un, bir paket kabartma tozu, 4 tane yumurta kullandık. 2 bardak un kullanabilirim daha unu bitirene kadar diyor. Biz de bitirmeye devam ediyoruz. Bitirmeye devam ediyoruz ki artık 8 bardak unumu galiba burada kullandım. Ey güzel arkadaşım dikkat et. Burada kaç bardak un var? 2, 4, 6, 8. Ben unlarımı bitirdim. Kekimi yaptım. Süper. Ama daha kek yapmak istiyor. Torunlar doymuyor. Torunlara kekleri göndereceğiz. Unun tamamı bitene kadar kek yapmış. Un bittikten sonra yeterli miktarda nişasta kullanmış. Kabartma tozunu bitirmiş. Dur bitirelim. Şimdi nişastayla kek yapmaya devam ediyoruz. 3 bardak nişasta, 1 kabartma tozu, 4 yumurta kullandım. Hocam bak unutma, 6 tane kabartma tozun var senin. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini kullandım. O zaman kabartma tozunu bitirmem için benim bir tane daha kek yapmam gerekiyor. Daha doğrusu Emine ablanın kek yapması gerekiyor. Emine hanımın kek yapması gerekiyor. O zaman şimdi biz ne yaptık? 6 paket neyi bitirdik? Kabartma tozunu da bitirdik. Artık bu da bitti. Neyi soruyorsun sen bana? Artan yumurta sayısını. Önce harcadıklarımı bulayım. Artanları buluruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama her seferinde 4 tane harcadım. 4 kere 6 24 yumurta kullanılmıştır. Hocam 30 yumurtamız vardı. Sen dedin ki 24 yumurtayı kullandık. Düştüm 24'ü. Kaldı 6 tane yumurta güzel arkadaşım. 6 yumurtayla istediğini yapsın artık artanlarla diyorum. Noktayı koyuyorum. Bu dersin sonuna geliyorum ama unutmuyorsun ki gönder gitsin sorumuz var. Gönder gitsin diyorum. Hadi bakalım yorumlara o güzel muhteşem cevaplarınızı bekliyorum. Ardından tabii şunu unutmuyoruz. Seninle birlikte çıktığımız bu yolda bebek adımlarında problemlerde adım adım sona gidiyoruz. Hemen şuradan şu sayfamızı da açalım. Gözüktü mü ekranda? Hadi artık. Geldi. Geldi, şu an ekrana geldi. Ey güzel arkadaşım. Hani vazgeçmeyecektik, sonunu getirecektik ya. Günler su gibi gelir geçer. Bak ikinci adım zaten bitmişti. Bugün itibariyle 5 Ağustos çarşamba 3. adımı. Sayı problemlerinde 3'ü bitirdik. Sıradaki konumuz kesir problemleri. Sayı problemleriyle aranı ne kadar iyi tutarsan kesir problemlerinde muhteşem taktiklerim var. Sadece taktik demeyelim, mantığım var. Oradaki mantıkla bu soruların da ne kadar kolay çözüldüğünü göreceksin. Ama sen sen ol. Verdiğimiz o ödevlendirmeleri ya da elindeki herhangi kitaptaki o sayı problemlerini önce sen.
Sonra hiçbir çaren kalmazsa, aradan bir gün geçti yine olmazsa o zaman diyorsun ki evet alacağım önüme, o çözümü izleyeceğim, kapatacağım çözümü, sonra kendim çözeceğim. Bunu yaptığında olacak bu iş. Evet emek sarf edeceksin. Evet yorulacaksın. Evet birazcık da terleyeceksin. Ama emek vermeden ekmek yok derdi annem. Niye o cümle aklıma <laughs> geldiyse. Ey güzel arkadaşım, bir şeyden daha bahsedeyim. Sonra neden video gelmedi demeyin. Biz bu ödevleri verdiğimiz için, senin bu süreci içselleştirebilmen için, problemleri sindirebilmen için, elindeki kaynakları bitirebilmen için bir sonraki videomuz 10 Ağustos Pazartesi günü, arada boşluğumuz var. En uzun boşluğumuz bu. Bundan sonraki boşluklarımız hep ikişer gün olacak. Ona göre diyelim. Bir sonraki videoda, bir sonraki bebek adımları kesir problemlerinde görüşmek üzere. O zamana kadar kendine iyi bak güzel dostum. İyi davran, iyi çalış, çok çalış. Bu sefer vazgeçme. Bu sefer bu işi bitir. Hoş kal, hoşça kal.